Merhaba sevgili dostlar. Bugün yine bir seyahatname kitabıyla karşınızdayım. Daha önce seyahatnameler ana başlığı altında sizinle birlikte bir kitap paylaşmıştım. Bugün biraz ondan söz edeceğim. Kitabımız Azerbaycanlı gezgin, şair, bilim adamı Zeynel Abidin Şirvani. Şirvani'nin seyahatnamesinden bazı seçmeler anlatacağım size. Şirvani bin yedi yüz seksen ile bin sekiz yüz otuz yedi yıllar arasında yaşıyor. E, tabii birçok e, ülkeyi geziyor ama ta Kanarya Adaları'ndan Fas'a, Siyam'a, Tibet'e, Balkanlardan Türkiye'ye, Kafkaslara, Habeşistan'a kadar uzanan e, geniş bir bölgede de uzunca bir süre, kırk yıl kadar bir süre seyahat ediyor. Bizim ülkemizde bulunduğu sıralarda Sultan ikinci. Mahmut Padişah, e, yine e, önemli olarak geniş bir detaylı şekilde Erzincan ziyaretini anlatıyor. Erzincan ziyaretinde Erzincan halkının bilgili, sağlam, e, halkın güzelliğini, şehrin çok düzenli oluşunu, çaylarının, sularının çok bol ve temiz oluşunu da hayretle anlatıyor. Yine Erzincan'ın ormanları, meyve bahçeleri boldur diyor. Tahılı çoktur. İstanbul'da bin sekiz yüz yirmi yedi yıllarında iki yüz bin ev olduğundan söz ediyor. Bunların otuz bin tanesinin de hükümet yapısından meydana geldiğini anlatıyor. İlginçtir. Bu otuz bin yapının içerisinde medrese, mescit, meyhane ve hastanelerden söz ediyor. Evlerin üç katlı oluşunu anlatıyor. Tabii bu oldukça ilginç. Yani bin sekiz yüzlü yıllarda hatta Mekke için de evlerin üç katlı olduğundan bahsediyor. bin sekiz yüzlü yıllarda böyle yüksek katlı binaların olması çok ilginç. Yine daha güzel bir konu var. İzmir'den söz ediyor. İzmir'den söz ederken Gavur İzmir lakabının kaynağının da nereden geldiğini bize anlatıyor. O zaman İzmir Limanı Avrupa şehirleri içerisinde bulunduğu için çok büyük bir şehirmiş ve İzmir'de yaşayan ahalinin çok büyük bir kısmı da Avrupalıymış. Yani yabancı nüfus Türklerden çokmuş. Ehli Rum, Ehli Rum dediği Hatay'dan İstanbul'a kadar olan bölüm Rumeli. Yani Roma'nın e, halkı. E, Ehli Rum yani Anadolu halkı tabi burada. Oraya Gavur İzmir derler diyor. Çünkü İzmir halkının çok büyük bir çoğunluğu e, yabancı olduğu için e, İzmir isminin e, Gavur ismi olarak, Gavur İzmir olarak kaldığını söylüyor. İzmir'de diyor yirmi bin ev vardır. E, limanlarında yedi ülkenin malları bulunur. Yine Şirvani Van'da Adilcevaz, Ahlat, Bitlis, Erciş, Hakkari'yi geziyor. Ahlat'ta Şeyh Ahmet'le sohbet ediyor. Hakkari'de Mustafa Bey'le tanışıyor. Yine Tebriz'de bize sekiz yüz elli yedi, bin kırk bir ve bin sekiz yüz on yıllarında olan şiddetli depremlerden söz ediyor. Yine hemen depremin arkasından da büyük bir veba olduğunu, üç yüz binden fazla insanın da hayatını kaybettiğini anlatıyor. En önemli olarak İngilizlerin Hindistan'ı hunharca yağmalamasını anlatıyor. Pencap şehrinin beş su anlamına geldiğini, Penç beş abdası olduğu için beş su anlamına geldiğini, zaten Pencap'ı da beş e, nehrin böldüğünü anlatıyor. Yine o arada bir tenasüh mezhebinden söz ediyor. İşte ruh göçü, reenkarnasyon. Bize e, ünlü coğrafyacı hemen milattan e, sonraki ilk yüzyılda Batlamyus, Kazvini, Kristof Kolomb'dan söz ediyor. Yedi iklim teorisini anlatıyor. Şirvani yine Turan ülkesini ve Turan ülkesi isminin sonradan e, Maveraünnehir'e dönüştüğünü, yine Turan'ın baş şehrinin Buhara olduğunu anlatıyor. Kitabın sonuna geldiğimizde iklim kuşaklarından bahsediyor ve kısa bir sözlükle de kitabımız sona eriyor. Sizin için yeni bir seyahatname kitabı hazırladım. Ebu Dülef'in İran Seyahatnamesi. Bir dahaki kitabım da bu olacak. Hoşça kalınız.